Birisi Pi'den bahsedecekse o da ben olmalıyım. Korona döneminden beridir Pi var. Hatta Pi'yi şu şekilde size söyleyeyim. Benim kripto piyasasına başlamamın sebebi bile aslında Pi Network'tür. Bu Pi'nin şu anda başlaması, bu kadar yaygınlaşması bile bir tane isimden dolayı ve bu isim Pi'yi duyurduktan sonra Pi baya bir değerlendi ve baya bir insanların şu anda kafasındaki soru işareti aslında atmak için buradayım. Çünkü o isimden sonra Pi Network baya bir şekilde duyuldu. Sizlere bu videoyu anlatmamın, Pi Network'ü anlatmamın bir amacı var. Çoğu borsa şu anda Pi Network'ü desteklemiyor. CoinGecko'da şu anda listelendi. CoinGecko'da, CoinMarketCap'te de kendisini göreceksiniz. Ama benim Pi Network'te şu anda bahsetmek istediğim detaylar herkesin kafasındaki soru işaretler var ya, onları atmak için olacak bu videoda. Çok fazla uzatmayacağım. Beğenin ya da abone olun gibi şeyler söylemek istemiyorum ama Pi Network'ün Binance gibi borsalarda, herhangi bir borsalarda, bilindik bir borsalarda listelenirse çok fazla satış baskısı yaratacağını düşünüyorum. Arzının da şöyle baktığımız zaman çoğu insanın elinde 6000 adet, 10.000 adet, 15.000, keza 50.000 adete kadar var. Fazla bir insanda çok fazla adet var ve Pi Network yapan milyonlarca insan var. Baktığımız zaman şu duruma, arz çok fazla, talep de çok fazla. Evet, şu anda talebi de çok fazla baskıladı. Benim fiyatının 1 dolar, 10 dolar, bakın şu göstereceğim fiyatlamalar mesela 314.000 dolara kadar ulaşabilir mi? Bu hangi fiyattan bahsediyor? Yani 5000 adetten mi bahsediyor? 10.000 adetten mi bahsediyor? Değil. Bir tane Pi Network şu anda 314.000 dolar olabilir vesaire vesaire. Çok fazla insan ya böyle bir şey olabilir mi zaten ya? Böyle bir şey yok tabii ki de. 1 dolardan da değil. Benim düşüncem 0.01 dolar bu gibi fiyatlardan listeleneceği. Şimdi benim burada söylemek istediğim şey fiyatlanmalar değil. Ya Pi Network'ün fiyatıyla alakalı değil. Arzıyla alakalı ve şu anda hangi borsada ve Pi Network'ün para çekmeyle alakalı aslında bu videoyu çekiyorum. Para çekmeyle alakalı şunu söyleyeyim sizlere. Herhangi bir borsada evet listelenecek ama o bizim bildiğimiz büyük borsalarda listeleneceğini düşünmüyorum. Neden bunu düşünmüyorum diye soracak olursanız hem fiyatı çok fazla baskılayacak hem de Pi Network'ün ağından da size bahsedeyim. Mesela şu ağını mesela göstereyim. Mesela şu anda fiyatı 126 dolar olarak gözüküyor. Bakın ağını mesela bahsedeceğiz ama gerçekten de bakın Forvest'te olsun, hangi şey olursa olsun gerçek bir veri yok. Daha listelenmedi. Daha hiçbir şey yok şu anda. Zaten 30 günlük veriye bakarsa 30 günlük veride de şu anda bu gözüküyor. Çoğu insan bunu bana atmıştı. O yüzden bunu göstermek istedim. Yani bununla alakalı hiçbir durum yok. Gerçekten de böyle sitelere inanmayın. Şimdi 314.000 dolara ulaşabilir mi? Hayır, benim düşüncem 0.01 dolar. Hatta Pi başına 0.02 dolardan başlayıp 314.000 dolara kadar uzanacağı şu anda söyleniyor. Şimdi DEX'lerde de zaten görüyorsunuzdur. Yani 20 milyonluk, hatta çok düşük bir fiyatlanmalarla da zaten karşı karşıya gelen birçok popüler olan coin var aslında, değil mi?
Evet, bunun farkındayız. Ama benim düşüncem yani fiyatlamasını çok büyük ölçüde yapacağını düşünmüyorum. Yani böyle de bir gerçek var yani. Elinizdekileri tabii ki de tuttuğunuz, madenciliğini yaptığınız, kazdığınız bir ay sonra bence fiyatlanmasını beklemek, daha iyi bir fiyatlanmasını beklemek kesinlikle daha mantıklı olacak. O bir tane isim diye bahsetmiştim videonun başında. Şimdi bu isimler gerçekten de bu hamster gibi, yani hamster'ı şu anda popülerleştiren insanlar. Hamster böyle çok büyük bir şekilde nasıl mesela 100 milyon insana kadar ulaştı. 100 milyonluk bir kullanıcıya ulaştı. Aynı onun gibi aslında çok fazla insana duyurulmuş ve hype yapmış ve tıkla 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 her gün boyunca tıkla gibi bir algı yaratıp birçok insana da şu anda merak içinde uyandırdı ve Bitcoin'de geçecek algısı yapıldı. Eğer ki bu algı gerçekse Bitcoin'de de çok büyük bir fiyatlama oynaklığı gösterebilir. Yani düşüş gerçekten büyük bir derinleşebilir. Ama benim düşüncem gerçekten de 3 gün sonra bu 3 gün sonrasını detayına da ineceğim ama kesinlikle şudur. Para çekmeyle alakalı deneyeceğim ama 3 gün sonra benim düşüncem OKX borsasında şu an desteklenmiyor ve ön izlemesi bile kapatılmış. Çoğu borsada da bu şekilde. Yani bırakın şu anda Binance mi gözüküyor bakın mesela. Mesela Binance listelemesi ve ana ağ lansmanı üzerinde Pi Network'ü izliyor diyor. Şimdi ağ yapısı oluşacak. Tabii Pi Network'ün özellikle çıkmasının sebebi de bu. Yeni bir ağ oluşturması, kendine yeni bir mainnet oluşturması. Bu coin'in zaten bir parçasıydı. Yani benim düşüncem kesinlikle şu haberlere de bakalım. Mesela bunu kapatan Pi Network 20 Şubat'ta ticarete başlıyor. Değil mi Gate.io'da? Ben Gate.io'ya zaten hiç güvenmiyorum Gate.io'ya. Gate.io çok büyük ve güvenilir bir borsa ama listelediği veya o coin'i mesela listelemek için çok büyük miktarlarda mesela coin'i ticarete sunmuyor. Yani o yüzden Gate.io'dan da büyük bir şeyler beklememek lazım. Benim düşüncem Binance'e gelesiye kadar, ki Binance'e de geleceğini düşünüyorum. Binance'e gelesiye kadar elinizdekileri satmam olacağı. Çünkü 5 seneden beridir emek veriliyor. Bakın benim kripto piyasasına girmemin sebebi bile aslında Pi Network'ü araştırıp onu sonra Chiliz'i araştırıp, hatta Chiliz'le alakalı video da yapmıştım. Sonra Shiba'yı anlatmıştım. O yüzden demek istediğim şu. Ben aslında ilk olan projeleri çok seviyorum. Bak inanılmaz seviyorum. Pi Network keza. Belli bir zamandan sonra büyük bir şekilde hype yapmasının imkansız olmadığını düşünüyorum. Yani ortada böyle bir gerçeklik var. Bir ilkleri ben her zaman seviyorum. Bak, ilk olan projeleri. O mesela neydi? Telegram'ın <laughs> mesela Notcoin'iydi değil mi? Ya da ne bileyim Stepn'dı mesela keza. Bu ilk olan projeler 30 kat, 40 kat yapan projeler. Binance'te listelense bile. O yüzden Pi Network Binance'te listelenmezse, mesela bütün borsaları almazsa Pi Network, ben Pi Network'ten bir şey beklemiyorum gerçekten de. Yani böyle söylemek lazım. Eğer Binance'te listelenmezse ben hiçbir şey beklemiyorum. OKX desteklemedi. CoinGecko da şu anda gözüküyor. 3 gün sonra neler olacağını çok merak ediyorum. Sebebi ise altcoin'lere zarar verebilir. Böyle bir gerçeklik var. Bakacağız. Çok önemli gerçekten de. Pi Network şu anda inanılmaz önemli. Şunu da bir değinmek istiyorum. 314 bin dolara kadar ulaşabilir mi? Bakın. Şimdi Web3 topluluğu veya baktığımız zaman lansmandan sonrası Pi Network devasa bir topluluk olmasına rağmen, değil mi? Böyle böyle bir inanışlar var. Ama baktığımız zaman zaten Hamster'ın daha büyük kitlesi vardı değil mi baktığımız zaman? Daha büyük kitlesi vardı ama ne oldu? İstenilen şeyi vermedi. İstenilen talebi vermedi. Yani böyle bir gerçeklik var. Arz umurunda değil yani adamların. Ne kadar çok olmuş, ne kadar şey olmuş. Yani bedavaya kazıldı. Bir emek var. Bedavaya kazıldı ama siz emin olun elinizde tuttukça bu hype yapacak. Siz tuttukça daha çok hype yapacak. Yani adamlar bunu istiyor açıkçası. O yüzden büyük bir fiyatlamanın olacağını ben zannetmiyorum. Pi Network ile alakalı gerçekten büyük açıklamalar yapmak istiyorum. Çünkü kaç seneden beridir ben araştırıyorum mesela. Araştırıyorum. O büyük isimler kimlerdir? Bunları sizlere değinmek istiyorum. Nedir ne değildir? Bunların hepsine gelin bakalım. Ya bir sonraki eğer Pi Network ile alakalı bir tane daha video çekersem bunlarla alakalı olacak zaten ve başka da anlatmayı düşünmüyorum Pi Network ile alakalı. Birçok insan heyecanlanmıştır gerçekten de ama şu son OKX'in yaptığı şeyden sonra kafada bir soru işareti olmuştur. Vallahi önemli detaylardan bahsedeceğim açıkçası. Bir sonraki videoda görüşelim, hoşça kalın.
Up.
Got.